Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Android televizyonda Google'a nasıl girilir, Google nasıl açılır sorularına bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Öncelikle Arçelik Android televizyonda Google Play Store açın. Yüklemek istediğiniz Google uygulamasının adını söyleyin veya yazın. Uygulama kullanılabiliyorsa uygulamanın bulunduğu bir sayfa görünür. Yükleyi seçin. Yani aslında Arçelik Android televizyonunuzdan Google Play Store açıp Google Play Store'un burada ismini yazıyorsunuz. Ardından aratıp bulduktan sonra Arçelik Android T V'nize Google uygulamasını ya da Google Chrome uygulamasını yükleyebilir. Yükledikten sonra kolaylıkla google nokta com'a giriş yapabilir ve kullanmaya hemen başlayabilirsiniz. Bu videomuzda Arçelik Android televizyonda Google'a nasıl girilir, Google nasıl açılır bu tür sorulara yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.